Merhaba canlar. Bu pandemi döneminde videolarımla sizlerle olmak istedim. Sesleşmek istedim. İlk e, videomu dengede kalmakla ilgili yaptım. Ee, diğer videolarım yine güncel ve içinde bulunduğumuz durum ve olaylarla ilgili olacak. Sizlere ışık olmasını kalben diliyorum. İkinci videomda da aile içi davranışlara yer vermek istedim. Aile içinde gerçekten büyük hezeyanlar da yaşanıyor bugünlerde. Ee, birçok aile bu pandemi döneminde çok şeyler yaşadı. Hepsi tabii ki mutlu, huzurlu olaylar olmayabilir. Özellikle bayanlar e, çok stresli ve ağır bir yük altına girdi pandemi döneminde. Çünkü e, eş, çocuklar ve belki de e, anneanneler, babaanneler belki, dedeler hep birlikte yaşanıyor. Bu durumda e, benim de aklıma gelen aile içindeki davranışlar, bireylerin birbirine nasıl davranması gerektiğiyle ilgili. Çünkü bu davranış ve kelimeler şimdi çok önemli durumlara yol açıyor, olaylara yol açıyor. Çünkü birbirimizle olan iletişimimiz, mutluluğumuz, huzurumuzu e, ve de dengede kalmayı da etkiliyor. O yüzden ikinci video olarak da aile içi davranışları seçtim. Umarım e, dinlediğiniz zaman bir değişim, bir değişiklik yapmak isterseniz size rehber olur. Öncelikle e, pandemi döneminin huzurla, keyifle atlatılmasını diliyorum. Aile içi davranışlarda çok önemli unsurlar var ve insanı mutsuz ediyor. Kişileri mutsuz ediyor, çocukları mutsuz ediyor, anne babayı mutsuz ediyor. Öncelikle e, bunu birazcık açmak istiyorum.
Size olan davranışları çocuklarınızın nasıl? Anne veya baba gerçekten feryat ediyor mu? Beni dinlemiyorlar. Teşekkür etmeyi bilmiyorlar. Söylediklerimi dinletemiyorum. Rica etmesini bilmiyorlar. Hiç pişirdiklerimi beğenmiyorlar. Ve evin içerisinde bir kaos içindeyiz. Birçok kişi bunu ifade ediyor. Böyle ifade ediyor. Çıldırmak üzereyiz. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ya da ben ne yapacağımı bilmiyorum diyen canlar var. Nacizane ben de küçük bir video çekerek bazı noktalarda tekrar bir hatırlatma yapmak istedim. Aslında herkesin bildiği, belki de uygulayamadığı ya da uygulamaya gerek duymadığı konular. Bunlardan bir tanesi, çocuklarınız ister baba olun, ister anne olun, ki babalar da bu videoyu izleyecektir belki. Çocuklarınız sizi dinlemiyorsa, söylediklerinize hiç kulak asmıyorsa, saygı göstermiyorsa, birazcık durup düşünmek gerekiyor. Ne zaman böyle oldu? Neden böyle oldu diye. Şimdi pandemi döneminde bu olaylar çok daha fazla evde kalmayla birlikte çok daha göze çarpar, mutsuz edici ve huzursuz yaptı. O yüzden ebeveynlere seslenişimdir aslında bu video. Anne babalara, babaannelere, belki anneannelere, dedelere hitap eder ve tekrar bir hatırlatma olur. Öncelikle çocukların davranışları mutlaka ve mutlaka örnek aldıkları anne babanın davranışlarıyla birlikte yol alır. İstersek buna hayır diyelim. Ben rica ediyorum ama onlar rica etmiyor bir şey isterken. Ben teşekkür ediyorum ama onlar teşekkür etmiyor. Ve ne yapsam onlara yaranamıyorum. Hep bir patırtı, kütürtü içerisindeyiz diyen ebeveynler vardır.
Ama lütfen e, bu videodan sonra birazcık kendi süzgeçlerinizden kendi davranışlarınızı geçirmenizi istiyorum. Gerçekten çocuklarınızla bir aradayken rica ederimler, teşekkür ederimler, bunu yapar mısınlar? Ve kendi duygularınızı da katarak ben çok yorgunum, yapmak istiyorum ama şu anda gücüm yok gibi kendi duygularınızı da katarak onlarla iletişimi güçlendirmenizi arzu ediyorum. Nasıl güçlenecek? Çocuk daha yataktan kalkmadan, güne başlamadan, anne baba yataktan kalkmadan, güne başlamadan daha büyük bir bıkkınlık içerisinde ve yine aynı ortamda tüm günlerini geçirecekleri için mutsuz olabilirler. Bunu birazcık güzelleştirici, keyiflendirici yapmak bizim elimizde. Hep birlikte. Herkese düşen görevler var burada aslında. Annelere de, babalara da, çocuklara da. Fakat daha çok anne baba yönetimi olduğu için anne babalara daha çok görev düşüyor kanısındayım. Bugünden itibaren çocuklarınızla iletişimde olsun, eşinizle, bir şey isterken rica ederek, alırken teşekkür ederek ve eğer ki yapmak istemediğiniz bir şey olursa da duygularınızı ifade ederek veyahut da yapacağınız gönlünüzden geçen şeyler varsa bunu da anlatmak için yine duygularınızı ifade etmenizi istiyorum. Ben bunu yapmayı çok arzu ediyorum. Bugün bunu yapmak istiyorum. Siz ne dersiniz? Onların da fikrini alın. Ne karar verirseniz ortak karar verin. Onları hiçe saymayın. Onlar da bir fert ve yarının büyükleri. Aile toplantılarınız olsun. Günü değerlendirin. Hiç kimseyi suçlamayarak. Hatta bugün oğlum veya kızım şöyle bir şey yaptı. O kadar mutlu oldum ki.
Şöyle şöyle oldu ve ben şu duyguları hissettim diyerek onların davranışlarını da onaylayarak ve güç vererek daha da güçlenmesi için şevk vererek aile ilişkileri sürdürülebilir. Bazen eşler arasında da anlaşmazlıklar oluşabiliyor. Eşinin çok kaba olduğunu, eş derken kadın veya erkek veya partner. E, hepsi genel bir deyimle eş diyorum. Hayat arkadaşı aslında. Çok kaba olduğunu ve onun için hiçbir şey yapmak istemediğini söyleyen birçok kişiyle karşılaştım. Kaba olmak yapılabilirliği de çok uzaklaştırıyor. Bir şeyi isteyebilmek de çok önemlidir. Bazen verebilmek kadar alabilmek de çok büyük önem taşır. O yüzden lütfen birbirimize, önce aileyi anlattığım için aile içerisinde demek istiyorum. Sonra tabii ki bunu genele alışkanlık olduğu zaman dil alışıyor, kalp alışıyor güzelliklere. Çok uzak değil, hemencecik alışıveriyor aslında. Çünkü bakıyor ki karşıda o kadar güzel anlatmak istediğini anlıyor ki aslında. Çok güzel iletişim kurmanın belki de e, birinci koşulu rica etmek, karşıya ne sen ne istiyorsun diye sormak ve ortak bir karara varmak. Bütün uzlaşmaların aslında kökeni bu değil midir? Ben bunu istiyorum ama sen ne istiyorsun? Keyif alanlarımızı birleştirelim ve büyüyelim demektir o. Çocuklarının çok hımbıl olduğunu, hiç hareket etmediğini ve bir şeyi getir dediğim zaman da asla bana getirmediğini söyleyen anneler var. Sizden ricam anneler, öncelikle dişil enerji, Kadın, kadın enerjisi çoğalmaya, genişlemeye ve büyümeye çok elverişlidir. O yüzden annelerden başlayan değişim kolaylıkla çocuklarına, eşine, hatta kendi anne babasına bile yansır. Çok e, gözlemlediğim olaylar vardır. Rehberlik ettiğim danışanlarımla kendi dilleri değiştiği zaman çok şeyler değişiyor. Bunun bu kadar basit olduğunu bilseydim çok daha önce yapardım diyen danışanlarım oldu. Demek istedikleri bu muydu? Aslında bu kadar insanca bir istek ki rica etmek, teşekkür etmek o kadar insanca bir duygu ki. O yüzden lütfen evde huzur, sükunet, anlayış ve adalet isteniyorsa bu güzellikler göz önünde bulundurulması gereken çok önemli duygulardır. Hislerinizi, duygularınızı lütfen anlatın karşıya. Ne hissettiğimizi biz çok anlatmıyoruz. Yalnızca olayın üzerinden çok iyi oldu ya da işte çok güzel geçti. Ama o güzelliği içerisindeki duygulanlar ve hisler vardır. Onları dile getiren, seslendiren çok daha kolaylıkla isteklerine, huzura ulaşabilir. O yüzden ikinci videomu da aile içi davranışlar, sözcükler, kelimeler, istekler, isteklerin yerine getirilmesi ve hakikaten huzurla, sevgiyle bir evde yaşanabilmenin çok önemli unsurlarıdır.
Aileden rica etmeyi, teşekkür etmeyi görmeyen, kendi ailesinde de bunu vermeyi reddedebilir ve çok gereksiz görebilir. Hatta şımarırlar diye bunu böyle yapmayanlar var. Ama dikkatinizi çekmek isterim ki bu sizin eviniz, sizin çocuklarınız ve sizin yuvanız. Şımarabilir. Varsın, sevgiden şımarsın herkes ve sevgiyle kucaklasın yuvasını. Gerisinin hiçbir önemi yok. Genişlemek, sınırlarını da genişletmek belki de böylelikle ilk adım olur ve bu teşekkür etmek, rica etmek ve sen ne istersin, sen ne arzu edersin demek tüm aileyi genişletip daha huzurlu bir yuvaya kavuşturacaktır. Çok teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın canlar.